Şimdi Amerika'dan bir haber var. Kendisine Ay Elçiliği ismini veren Amerikalı bir şirket gezegenimizin tek uydusu olan Ay'da arsa satışına başladı. Fiyatlar 25 dolardan başlıyor. Evet, belki şaka gibi geliyor ama arsa alan epey fazla kişi var.
Ay'dan arsa sahibi olmak isteyenlerin dikkatine 25 dolara ayda arsa satışı başladı.
O zaman bir tane de ben alayım. En kısa sürede orada bir kuaför salonu açarım.
Sana çok büyük bir sürprizim var deyip beni aradı böyle. Dedi ki sana bizim evin balkondan gözüken çok güzel bir gezegeni aldım dedi.
Tüketim çılgınlığı öylesine çoğaldı ki artık insanlara dünya bile yeterli gelmiyor. Hal böyle olunca Amerika'da bir şirket dünyanın tek uydusu olan Ay'da arsa satışına başladı.
Amerika'da kendisine Ay Elçiliği ismini veren bir şirket çok dikkat çeken bir işe girişti. Gezegenimizin tek uydusu olan Ay'da arazi satışına başladı.
Kesinlikle almam. Hiç mantıklı değil.
Parası olan için güzel bir şeymiş.
Şirket 4 dönüm arazi için 25 dolar talep ediyor.
Sadece espri konusu gibi geliyor.
İlk duyanlar bu tepkiyi veriyor ama şirketin satışları gayet iyi. Amerika'da çok sayıda kişi Ay'dan arsa satın aldı bile.
Sadece Amerika değil, dünyanın farklı yerlerinden, hatta Türkiye'den bile birçok kişi şimdiden Ay'da tapu sahibi olmuş durumda.
Parası olan için güzel bir şeymiş. Ama parası olmayan için yani mantıklı bir tarafı yok yani.
Böyle imkan olsa alırım tabii. Almam 25 lira parayla mı bedava yani. Ama olmuyor, o hayal yani.
Bazılarının hayalleri çoktan hazır.
O zaman bir tane de ben alayım. En kısa sürede orada bir kuaför salonu açarım. Kayıtlara şimdiden başlayayım. Ayda tıraş olmak isteyen arkadaşlar gelsinler, kayıtlarını yaptırsınlar. Biz de orada onları bir güzel tıraş edelim.
1967'de imzalanan Birleşmiş Milletler Anlaşması, hiçbir ülkenin Ay'da dahil olmak üzere gök cisimlerinin herhangi bir bölümüne sahip olamayacağını belirtiyor. Ancak şirket bu konuda müşterilerini mağdur etmeyeceği konusunda ısrarcı.
Türkiye'nin erik dalına